Arkadaşlar selamlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Dostlar bugün abi efsane bir xsuit geliyor hocam. Şimdi hocam güzel bir xsuit geliyor ve yanında Firavun şey geliyor. Biliyorsunuz mumyalar gelecek. Bütün mumyalar gelecek. Mumyanın ölüm duyurusu ve inişi çok güzel. Uzi gelecek. Sonra arabalar gelecek. Şu anlık bu kadar hocam. Arabalarda biliyorsunuz Transformers olacak. Şimdi bunun inişi abi mükemmel. Biliyorsunuz ben böyle iniş şeylerini falan seviyorum. Şu anda en güzel sevdiğim şey tren. Tren çok iyi şu anda. Ve arkadaşlar katıl özel çekilişler yapmaya başladık. Şu an 2-2 çekiliş başlattık. Belki koyar ekrana ve Instagram grubunda arkadaşlar bunları biz anlık olarak veya çekiliş yaptığımda onları söylüyorum. Yani Instagram grubuna gelmeyi unutmayın ki. Çünkü oradan haberiniz olur böyle çekilişlerden. Bazen YouTube mesela bildirim atamıyor, atmıyor. O bir sıkıntı ama gruptan illaki bildiğin haberiniz olur. Biliyorsunuz Discord kullanıyorduk. Discord artık yasak, kullanamıyoruz. Şimdi hocam şöyle bölüm duyurusu var. Bölüm duyurusu da tam net belli değil ama hocam yani güzel. Yani bir %80 böyle gelecek. Çok çok iyi ve inişi çok iyi abi. Bak inişi var ya, akıyor. Çiçek çiçek. Abi hocam biz yani bunu 7 seviye yapmak biraz yürek ister ama bakacağız yani. 7 seviye ben bunu yapamam. Ben açık ve net söylüyorum. İlk önce bundan çıkarttığımda Firavun'u 7 yapacağım. Sonra buna devam ederim abi. Firavun'u bir 7'leyeceğim ya. Hesapta bir tane 7 seviye Firavun olsun. Sizce bu geldiği zaman bir anket yaparız da. Bence bunu mu yükselteyim yoksa Firavun'u mu fullleyeyim abi? Çünkü ikisinden birini yapacağız abi. Yoksa bu arkadakini ben anlamadım. Niye iki işi var? Onu çözemedim. Mumya'ya benziyor bu da. Hocam inişi ejderha falan çok iyi abi. Şuraya baksana ya. Çok çok iyi yapmışlar yani. Hocam bu oyun nereye gidiyor böyle ya? <laughs> Vallahi hani diyorum ki kasa açmayacağım diyorum. Yani illaki bana kasayı açtırıyor. Hocam vallahi yeni işten geldim, bir çay içeyim. Çay severiz. Çay sevdamız farklı bir şey. Biliyorsunuz arkadaşlar ben çalıştığım için akşamlar videoları çekiyorum veya stok yapıyoruz. Böyle iki kişi inmesi enteresan bak, bunu anlamadım ben. Niye iki kişi iniyoruz abi biz? Ekip üyelerinden biri mi gelecek acaba? Baksana şurada. Bunu gelince göreceğiz. Tam bilmiyorum. İngilizcem sıfır.
Sıfır.
Büyük ihtimal lobide de böyle gezebileceğiz. Normalde xsuit gelip duruyor ya. Bu bence durmayacak. Lobide gezeceğiz. Çok efsane bir şey yapmışlar ya. Baksana bu iniş iki iş ama ben orayı çözemedim hocam. Zaten 7, bunu da yükselttiğimiz zaman işte 7 seviye abi çok zor ya. Bunu 7 seviye yapmak var ya. Yani bakacağız. Şöyle bir açıklaması var hocam. İngilizcesi olanlar okudu bile. İşte bir seviyesi çok kötü. Yani bir seviyesi yani Junior ejderha. <laughs> Garibanın ejderhası bu kadar olur abi. Yani bizim de büyük ihtimal öyle kullanacağız hocam. İlk etapta yapacak bir şey yok. Biz bunu yükseltecek bizde yok yani, öyle bir şey yok hocam. Büyük şey ister bu. Gayet iyi ama şu ikiyi anlamadım hocam. Yani birini mi seçeceğiz yanımızdan, onu anlamadım. Şimdi beta'da biraz görüntü kötü oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Elimden gelince kaliteli çekmeye çalışıyorum. Şöyle bir tavamız var. Oğlum tavaya bakar mısın? Efsane. Hocam beğendim. Uğurcan YT beğendi. <laughs> Abi açacağız, yapacak bir şey yok. Yani biraz zorlar bizi ama açacağız, yapacak bir şey yok. Çünkü çok güzel duruyor abi ya. En azından arkadaşlar hesap baksana abi X-Suite'e. Üf oğlum bu ne ya? Şuraya bakar mısın? Bu nihai. xsuit bu büyük ihtimal. Ama X-Suite'in görüntüsünü anlamadım. Bak xsuit diyor ama burada nihai gösteriyor. xsuit nihai mi oluyordu? Max diyor, level diyor bak yani. Bu beta olduğu için arkadaşlar ama xsuit bu büyük ihtimal. Bak çok karışık yapmışlar ama ben inişine bayıldım abi, baksana. Ama bu ne?
Yani bir değişik duruyor ama güzel yani. Kötü de değil. Hani böyle herkesin sevebileceği bir xsuit değil bence. Şu an gördüm de ben de tam detaylı incelememiştim. Yani niye bu kadar karışık yaptınız? Bu ne hocam? Yani bak mumyayla bak mumya da var hocam. Yani ben bunu anlamadım şimdi. Burada setlerden bir tanesi. Bunu gelince göreceğiz. Tam netleştirmiyorum. Şimdi yanlış bir yorum yapmayayım. Hocam kusura bakmıyorsunuz değil mi? Çay içiyorum diye yani küfür etmeyin. Siz de doldurun için oruç tutmuyorsunuz sonuçta. Diğer nihai aslan nihai var ya hocam oyunda olan. Oyuna çıkma değil. Tüh. Aslan Nihai de gelecek hocam. Hani şu omzunda aslan olan var ya. Ben onu çok sevmiştim. Hani lobede aslanla gelen. Hatırladınız onu. Atladınız mı? Büyük ihtimal o da gelecek. O yüzden böyle şunları da göstereyim. Şimdi hocam şöyle bir mumyamız var. Mumya da çok çok güzel. Bak mumya akıyor abi. Ben de bütün mumyalar olduğu için bunu kolay alacağız. Mumyanın yani inişi bundan daha iyi bak. Mumyanın inişi bundan daha iyi. Baksana abi. Yani diğer bizde mavi mumya var ya hocam, ona benziyor yani. Çok çok abartmaya bir şey yok ama inişi çok güzel bak bu mumyanın. Bak görürsünüz. Bunu yükseltme şeyi mi gelecek acaba? Ben anlamadım ki. Onun da gelecek diye biliyorum arkadaşlar mumya. Büyük ihtimal yeni güncellemeyle beraber mumya da gelecek. Yani mumya güzel. Hocam mumyayı severiz. Biraz daha bu değişik duruyor ama. Hocam şu inişe bakar mısın? Oğlum. <laughs> Şaka mısın sen ya? Şuna bak. Hocam çok iyi değil mi? <laughs> Bak. Akar. Abi bak bundan sebep alınır. Ve alevli mumya arkadaşlar Uzi yapmışlar. O da çok güzel. Baksana abi. Başkan alacağız ya, yapacak bir şey yok. Çok çok iyi abi ya. Mükemmel yapmışlar. Şuraya bak. Bayağı inişi güzel. Bak enteresan güzel. Mumyaya yakışır bir iniş yapmışlar. Bu da Uzi'miz arkadaşlar. Alevli mumyayı biliyorsunuz. Oyuna en son gelen mumyalardan bir tanesi. Onun yanına bir Uzi gelmiş. Bütün mumyalar gelecek arkadaşlar. Oğlum Max'a baksana. <laughs> Bende Uzi yok. Şu buz Uzi vardı ya, onu almadığıma pişman olmuştum. Yani iyi ki de almamışız. Bunu alacakmışız baksana. Abi bu da çok iyi. Ölüm duyurusu falan. Hocam sandığa falan bakar mısın ya? Çok güzel yapmışlar. Uzi'ye de bayıldım. Uzi baya baya iyi. Vurma efektine bakar mısın? Abi şu M4'e niye böyle şeyler getirmiyorlar? Yani bak maskara M249 çok iyi. DP çok iyi. Bunlar niye M4'e de gelmiyor böyle şeyler? M4'te buz değeri maskara. Maskara da kardeşim yani eskidi yani. Geliştirin kardeşim ya. Ben M249'daki maskarayı daha çok seviyorum. Sizce normal maskara mı arkadaşlar yoksa M249'daki mi? Bunu bir yorumlar tartışalım. Ya Uzi tabi sürekli elimizde olan bir silah değil ama ilk etapta genel olarak elimizde kullandığımız bir silah. Gayet iyi. Uzi de alınır abi. Uzi de alınır. Yükseltilir de. Tam alevli mumya setini tamamladı bak. Uzi değil de başka bir silah gelmesini isterdim yani bu arada. Niye? Çünkü alevli mumya yakışırdı abi. Gayet iyi abi. Alevli mumya biliyorsunuz arkadaşlar oyunda güzel ama dediğim gibi başka bir silah gelmesini isterdim yani. Çünkü genel olarak hani Uzi bir başladığımız zaman elimizde başka yok. Yani Uzi ile oynayan var mı? Var mı? Böyle böyle var tabi, arada böyle psikopatlar var sadece hafif makineyle oynayan da. Bombası nasıl acaba ya? Şu anda oyunda olan bir patlama efekti olan şey var. Groza'nınki var arkadaşlar biliyorsunuz. O çok iyi. Onu kullan, hani onu değiştirmeyi şu an düşünmüyorum ama bu da onun gibi bir şey olabilir. Ben size söyleyeyim. Yani onun gibi iyi bir şey olabilir. Yok hocam beni kesmedi. Yani güzel. Kötü değil. Gayet iyi.
Ama yani diğerinki daha bir değil. Hocam o bomba patladığı zaman yer yerinden oynuyor ya, o güzel. Ama bu da kullanılabilir. Böyle bir 3. seviyemiz var. PUBG Mobile şu an yani gelen desenler abi hepsi mükemmel ya. Böyle hiç kötü desen yok. Mükemmel yapıyorlar. Vallahi ellerine sağlık buradan. Gerçekten hani döktürüyorlar yani hocam. Yani alasın yoksa da alasın geliyor, öyle söyleyeyim size. Tabii ki imkanlar dahilinde arkadaşlar. Biz de hesap çekiliş, hesap fulleme yapıyor. Hesap çekilişler yaptık. Elimizden gelince sizlere destek oluyorum. Şimdi artık katılı özel üyeler, yani katılı özel kişilere de çekiliş yapacağız. Hesap fullemesi de şu an kanalda iki tane çekiliş var arkadaşlar. Bir tanesi yapıldı, bir tanesi kaldı. Onun da UC geldiği zaman yapacağım ki kardeşimize daha çok UC yüklenmiş olur. Hem mumya denk geliyor, belki mumya çıkartırız ona da. Hocam sandığı falan mükemmelmiş ya. Abi niye uzuyor bu silah ya? Bu desen niye uzuyor abi? M4'e gelse, Scar'a gelse, ne bileyim abi AUK'a gelse. AUK'ta gerçi var böyle bir şey güzel. M4'e gelmesi lazım abi. Şuraya baksana ya. Hocam çok iyi. Yani hakikaten yapmışlar. Gayet iyi abi. Ve Transformers arkadaşlar arabalar. Arabalar tam net şu an görüntüsü yok ama hocam. Yani ölüm duyurusundan göreceğiz. Arabalardan çok çok iyi. Ben alacağım bak. Araba alacağız. Araba sevdamız farklı bir şey zaten. Biz realde de araba seviyoruz. Hocam biz bunların hangisine para yetiştireceğiz bilmiyorum. Bize bir acil UC sponsoru lazım. Çok acil. Sın abi. Bu yani 3 anahtarlı hiç arabam yok. Benim bir tane almayı düşünüyorum hocam. Buradan güzelse bir tanesini kapabiliriz. Bakacağız. Böyle ölüm duyurusuna çıkacak arkadaşlar. Çünkü daha beta'da olduğu için daha göremiyoruz şu anda. Yani bilmiyorum. Bütün arabalara gelecek sanırsam ama arkadaşlar. 2-3 arabaya gelecek. Bak buna gelecek bir tane desen. Yani 3 anahtarla alabilsek güzel olur ya. Sıkıntı ama 3 anahtarda. Bayağı UC gidiyor abi. Hocam ölüm duyurusunda şurada göreceğiz şimdi arabaları. Abi çok zor ya. Hangisini açacağız abi biz? Kafam karıştı şimdi benim. Hangisini yetiştireceğiz ki? İnşallah peş peşe gelmez de hocam. Çıkartırız ya. Baksana çok araba gelecek ya. Hocam ölüm duyurusunu gördünüz. Çok iyi. Arabalar çok iyi abi. Şuraya baksana. Tabii 3 seviye, yani 3 seviye almak zor hocam. Ama güzel. Arabalar çok iyi. Bak Toros'u da geliyor. Hocam o Toros'u bak kesin alacağım. Toros çünkü benim Bentley var. Toros'u kesin alırım. İkiliye de geliyor. Şey bak bu Uaz'a şey iki tane geliyor hocam. Ki bu arabalar dönüşecek mi acaba? Böyle bir arabamız daha geliyor. Hocam Transformers filmi zaten ben çok seviyorum. Yani defalarca izledim. Oyuna gelmesi çok çok iyi oldu. Alırım abi ben. Hocam bu kadar da arabalar gayet güzel. Ya inşallah hani güzel UC'lere çıkartırız. Arabalara tek atamazsınız. Öyle demiyorum. Ama mumya inşallah tek atarsınız hocam. Mumya güzel. Belki tek atarsınız şans artık. Yapacak bir şey yok. Şurada benim beğendiğim abi şu Uzi çok iyi ve şu şeyin ölüm inişi var ya abi. Şu çok iyi. Bak şu mükemmel olmuş. Yani hocam hepsi peş peşe gelmez diye düşünüyorum. Yani şu an tarih bulamadım ama onun da mumya gelecek diye biliyorum. PUBG Mobile'in resmi kanalında açıklandı. Mumya hiç yani bende var zaten. Ben mumyayı çok zorlanacağımı sanmıyorum. Çok da para harcamam arkadaşlar. Çünkü bende 3 tane 4, 3 tane sarı, beyaz. Beyaz yok bende bir tane. Bir beyaz yok bende. Alevlisi, diğer mavisi. Yani 3-4 tane mumya zaten bende var hocam. Yani ben çok zor olacağını sanmıyorum mumyaların ama Toros'u alırım abi. Niye? Çünkü bende Toros'u yok.
Hani Bentley var bir tane hocam. O da güzel değil. Hiç çoktan iyidir. Şimdi abi güzel değil bizde hiç çok diyeceksiniz de o yüzden dedim öyle yani. <laughs> Dediğim gibi canlar, katıl özelde çekilişlerimiz olacak artık bundan sonra. Katıl zaten uygun. Çok bir para değil. Ya araba çok güzelmiş hocam. İnşallah ilk araba gelir ya. İlk arabayı parçalamayın en azından. X-Suite'e çok harcamayız da. X-Suite'ler kolay çıkıyor arkadaşlar. Diğer X-Suite kasabiliyorsun. Belki de biz YouTube'da en çok X-Suite kasasını açan bizizdir. Yani tamam izlenmiyor videolarımız ama YouTube'da en fazla ya bence kasayı açan bizizdir. Çünkü aşırı açtık abi biz. Biliyorsunuz. Hem çekilişlerde olsun hem shortslarda açtık. Kaç kişi hesap buladık. Biz bayağı bir açtık yani. Ondan yana sıkıntı yok. İlk önce araba gelirse iyi olur. X-Suite'ler dediğim gibi kolay çıkar. Yükseltmesi çok zor abi. Ben ilk Firavun'u mu bunu mu yükseltsem diye düşünüyorum ama yani gelsin bakarız ya. Bence ben Firavun'dan yanayım. 7 seviye yapayım, en azından bir tane 7 seviye X-Suite'im olsun diye düşünüyorum. Hocam katılı özel çekilişleri şöyle göstereyim. Arkadaşlar günlük video atmaya çalışıyoruz. Yani elinizden gelen abi 50 kişi izlese 50'si de yorum yapsa yeter abi bize, anladın mı?
Arkadaşlar selamlar, yeni bir PUBG Mobile
Şimdi kimse yorum yapmayınca olmuyor hocam. 50 kişi mi izledi abi? Herkes yorum yapsın ya. Yani kanala bir destek hocam. Çok zor bir şey değil. Destek abi. Bir yorumunuzda bir desteğinizi verin. Bir like atın abi mesela. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Katlı özel şöyle çekiliş başlattık. Buraya katlı özel üyeler yazabiliyor. Yani hocam video atıyor mesela 88 kişi izlemiş abi.
Size doldur abi.
Abi 88 yorum gelsin, anladın mı? İzliyorsanız bir yorum yapın, bir like atın abi. Kanala bir destek. Yani ufak da olsa bir destek canlar. Dediğim gibi bu videomuzda bu kadar olsun. Ben gelen setleri beğendim. Tek sıkıntı abi bunları nasıl yükselteceğiz? Biraz o dert. Yapacak bir şey yok. Gelince bakacağız artık. Dediğim gibi çekilişlere katılmayı unutmayın. Instagram'da grubumuz var arkadaşlar. O grubu da hani hatırlatıyorum sürekli. Çekilişler vesaire her şeyi orada paylaşıyoruz. Oraya gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.